Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Ben birkaç saat çalıştım biraz önce. Şimdi işim bitti. Ama asıl iş şimdiden sonra başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bir ay sonra taşınacağım. Evet, bir ay sürem kaldı. Ve bu bir ay içinde gerçekten evi tamamen boşaltmam gerekiyor. Ve şu anda gerçekten yetiştirebilecek miyim diye yani şeydeyim, tereddütteyim. Biliyorsunuz belki birkaç vlogum önce izlediyseniz erkenden başlamıştım şey yapmaya, paketlemeye. Evet, hala paketliyorum. Ama iki çocuk falan olunca iş bitmiyor ki. Hem çalışıyorum hem çocuklar. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Ama yaparım ya. Kendime yine güveniyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu arada koltuklarım satıldı. O yüzden şu anda yerde oturuyorum. Koltuklarımı sattım. Evi tamamen boşaltıyorum. İşe yaramayan her şeyi atıyorum. Kullanmayacağım her şeyi atıyorum. Çünkü inşallah Allah izin verirse yeni evimde her şeyi yeniden almak istiyorum. Yani yeni ev, yeni eşyalar demek. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi ne yapacağız? Biliyorsunuz ben aralıklı oruç yapıyorum ve saat şu anda 10.30'a geliyor ve ben ilk öğünümü yiyeceğim. İlk öğünümde de yulaf yiyeceğim. Yulaf ezmesi, süt böyle karıştıracağım. Üstüne meyve koyup öyle yiyeceğim. Size de gösteririm ne yediğimi. Ve ondan sonra temizlik yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir şeyler, çocukların oyuncaklarını aşağıdaki, yukarıdakileri hallettim de aşağıdaki oyuncakları kaldı. İşe yaramayan, bozulan, kırılan her şeyi çöpe atacağım. Sizinle birlikte onları bir toparlarız ve azalırız. <laughs> Öyle değil. Hadi birazdan görüşürüz. Kadir de geliyor. Evet arkadaşlar, kendime yulaf hazırlayacaktım ama evde süt bitmiş. Süt bittiği için de ben de kendime şöyle ekmek hazırladım. Tavuk salamı, domates ve burada Hollanda'nın meşhur
Bana
<laughs> pofurçlarından yaptım. Bunlar krep gibi bir şey işte.
da
Ve yanında çok zararlı biliyorum ama bir enerji içiyorum.
Bana da kakacak.
Ha, Kadir de burada benim gibi, o da yiyor. Tabii o sabah kahvaltısını yapmıştı ama <laughs> şimdi yine yiyecek. <laughs> Ama gösterme öyle anneciğim. Şimdi biz yiyelim Kadir'le, sonra toplamaya başlayınca tekrardan size açarım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer oyuncak. Şimdi ne yapacağız? Burada böyle kutuların içinde hoppa, şurada var. Bir dakika anneciğim. Oyuncakları var çocukların. Bu oyuncaklar genelde aşağıda olan oyuncaklar ve sürekli oynadıkları oyuncaklar. Ama bazen yukarıdan da oyuncaklar indirdikleri için kutular çok doluyor. Ve içine artık oyuncaklar sığmıyor. Bazı oyuncaklar da çok büyük. Mesela bu araba. Şurada bir de uçağı var Lina'nın mesela. Çok büyükler ve dolabın içine sığmıyorlar. Ben şimdi iki tane böyle çöp poşeti aldım. Birinin içine kırık oyuncakları atacağım. Yani işe yaramayan oyuncakları. Mesela böyle bir terliği var Lina'nın. Atacağım. Kadir de burada. Size arabasını gösteriyor. Evet. Mesela böyle çok büyük arabalar var. Bunlar ne yapsam bilmiyorum ya. Ha, bu çöp arabası.
Ya.
Bu çöp arabasıymış. <laughs> Evet. Atayım mı bunu çöpe? Atalım mı bunu?
Hadi bak. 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 Bak.
İşte böyle. Mesela böyle arabaları var. Bir sürü kafası kırılmış. Onları falan atacağım. İki tane çöp poşeti aldım. İçine tamam, arabalarını atmayacağım. Saklayacağım arabalarını. Evet, böyle büyük arabalar saklayacağım. Yeni eve gidince bir odayı çocuk oyun odası yapacağım ve orada <laughs> oynayacağız arkadaşlar. Oynarlar arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Çünkü gerçekten çok işim var. Hemen başlayalım. Evet, <laughs> Kadir'in biraz canı yandığı için ağlıyor. Evet arkadaşlar, ben oyuncakları hallettim. Size şimdi birazdan göstereceğim neler yaptığımı. Gördüğünüz gibi şu arkadaki, şu bu değil, şu, yok şu yanlış gösterdim. Şu sadece çöp, kırılan, oynamayan, ıvır zıvır, bütün oyuncakları atıyorum arkadaşlar. Yeni eve götürmenin hiçbir anlamı yok. Tamam anneciğim, tamam. Tamam, tamam. Ve geriye sadece daha çok Kadir'in arabaları kaldı. Büyük oyuncaklar var burada. Şimdi size göstereceğim neler kaldı. Çünkü Kadir'i dışarı çıkaracağım. Biraz hava alsın. Biraz onunla da bir şeyler yapmış olalım. Şimdi kamerayı döndürüp hemen size göstereceğim ve hemen dışarıya çıkacağız.
Evet arkadaşlar, bakın burada Kadir'in büyük arabaları var. Şurada Lina'nın Barbie'leri, artık neleri varsa ıvır zıvırları. Burada yine arabalar ve bunun içinde küçük arabaları var Kadir'in. Yani 3 tane Kadir'in. Şu kutu boşaldı ama yani boş kalmaz eminim. Burada Lina'nın yine büyük oyuncakları. Lina'da daha çok büyük oyuncaklar olduğu için dolaba koymuyorum. Bunlar oynamadıkları, büyük bir ihtimal birine veririm. Bunlar da çöp. Ve gördüğünüz gibi bu işi de hallettim. Şimdi kendimizi Kadir'le birlikte dışarıya attık. Dediğim gibi Kadir ağlıyordu arkadaşlar. Şimdi buraya koydum onu. Merhaba de. Demeyecek misin? Demeyecekmiş. Ve ben de nefes nefese kaldım <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Ne de olsa yaza az kaldı. Hedefime de az kaldı. Çünkü ben bu ayın sonunda kendime bir hedef belirlemiştim. Ve mutlaka mutlaka ona ulaşmam lazım. Bu arada yakında bir yine detoks yapacağım. Çünkü hedefime ulaşmak istiyorum gerçekten. Görüyor musunuz? Lina da yok ya. Güneşten. Her yer o kadar yeşil ve sakin ki gerçekten böyle olunca aşırı seviyorum. Ve şimdi biraz yürüyelim. Biraz kalori yakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz eve geldik. Hatta biz gelirken bir de Lina'yı okuldan aldık. Pardon, yanlış söyledim. Ben Lina'yı aldım biraz önce okuldan. Şimdi eve geldik. Ve Lina ile birlikte kurabiye yapacağız. Ve tabii ki sizinle birlikte yapacağız.
Hayır, onları yapmadım.
Neden?
İşte onu.
Onlar bizi izleyecekler. Bugün fıstık ezmeli kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi buraya çıkardık çünkü Lina yapacak. İçine fıstık ezmesi, yağ, şeker, aldığı kadar da un diyor ve bir de bir saniye anneciğim, bir de vanilya şekeri.
Ben bunu alayım mı?
Bir saniye anneciğim. Hepsini bir kabın içine koyacağız, karıştıracağız. Yumuşak bir hamur olacak. Sonra da <laughs> pişireceğiz. O zaman biz... <laughs> Lina ne yapıyorsun anneciğim ya?
Dedi.
Kendisini izliyor. O zaman biz hadi başlayalım.
Evet.
Dakika.
Şöyle çok şey olur. Şimdi. Taşlar görelim.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaptık. Böyle yumuşak bir kıvamda olacak. Şimdi ne yapacağız? Birazcık elimize alacağız. Top yapacağız, koyacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ben sana birazcık vereyim mi eline? Al, top yap onu. Dur, çok galiba. Al bunu. Top yap. Sen de yapacak mısın Kadir?
Yeah.
Al bunu da sen. Koy kaşığı. Bak abla gibi yap. Hı?
Baba.
Bakın. Yemeyeceksin anneciğim. <laughs> Kadir şimdiden yiyor. <laughs> Şöyle bir top yapacağız.
Yaptım.
Bakın böyle top koyacağız.
Yaptım.
Top değil de yuvarlak yani işte. Şimdi biz bunu yapalım, fırına sürelim. Pişince tekrar sizlere gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk tepsimiz pişti ve enfes gözüküyorlar. Bazılarının şekilleri birazcık değişik. Çünkü onları eline yaptı. Ben şimdi bunları, dur yanarsın anneciğim, biraz soğumaları lazım. Şu anda daha yumuşaklar. Yeni piştiler ama yumuşaklar. O yüzden biraz soğuduktan sonra onları tabağa alacağım ve tekrar size göstereceğim sunum yapıp.
Merhaba arkadaşlar.
Dur bir dakika ben. Evet arkadaşlar, bakın kurabiyelerimiz burada ve ben bir tanesinin tadına baktım ve gerçekten mükemmel olmuş. İddia ediyorum. Eğer fıstık ezmesini seviyorsanız bunu mutlaka yapıp tadına bakmanız gerekiyor. Evet, <laughs> böyle yapmak istiyor Kadir. Şimdi çocuklara canlı canlı sizinle tattıracağım. Şimdi Lina tadına bakacak. Gel Lina, ısır. Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel mi olmuş? Kim yaptı? Dur Kadir'e de verelim. Bu kurabiyeleri sen yaptın ama. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Şimdi Kadir ısır. Nasıl olmuş? Kadir nasıl olmuş?
Ha?
Yine mi istiyorsun?
Ben de istiyorum.
Tamam, al sen de bunu ye. Bu kadar yeter. Şimdi yemek yiyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Gerçekten. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar.
Baba.
Ama çok fazla yemeyin. Kilo alırsınız benden söylemesi. Evet. Şu anda saat tam 8. Çocuklar uyuyalı bir saat oldu. Yani yukarıdalar. Ben de videomu editlerken bir de fark ettim ki bugünün vlogunu hiç daha kapatmamıştım. O yüzden arkadaşlar vlogumu kapatmak istiyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve bir sonraki vlogda görüşürüz.